Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video atamıyorum arkadaşlar. Bir ayı geçti. Bunun size nedenlerini söyleyeyim. Bir e, çekecek bir konu, bir video bulamadım. İçerik bulamadım. Boş zaman bulamadım ve yalan söylemeyeceğim. Üşengeçlik var bunun içinde. Ama bin aboneye ulaştık arkadaşlar. Bunun için hepinize teşekkür ederim. Umarım daha da yükseleceğiz. Dediğim gibi hani biraz içerik anlamında sıkıntı yaşıyorum. Sizin e, fikriniz varsa veya görmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlara belirtin. Önümüzdeki günlerde de bir soru cevap videosu çekmeyi düşünüyorum. Onun için de yorumlara soruları bırakın lütfen. E, bunun dışında arkadaşlar Avustralya'da birinci yılımı doldurdum. Yani göz açıp kapayıncaya kadar geçti. Hani sanki böyle iki ay, üç aydır buradaymış gibi hissettiriyor. Hissettiriyor. Çok hızlı oldu yani. Ben de anlayamadım ama hani acısıyla tatlısıyla, güzel günlerle, kötü günlerle beraber yani güzel oldu bence. E, şimdilik de devam ediyoruz. Bakalım e, ileride ne yaparız, ne ederiz bilmiyorum ama şimdilik devam. Şimdi arkadaşlar Avustralya'daki bir, bir sene içerisinde yaşadığım olaylardan ufak ufak e, kesitlerden ufak bir video yapacağım. Videoya geçelim. İlk uçaktayım. Maskat'a varmak üzereyiz.
Come here, mate. Enjoy it.
Enjoy Yes.
Big country.
See you. Siz beni duymuyorsunuz sayın seyirciler. Evet arkadaşlar bak. Böyle bir maske yaptırdım. Komik duruyor ama güzel. Arkadaşlar bir şeyler oldu, ne oldu bilmiyorum.
We are, we are going to Ocean Road.
Yeah, Great Ocean Road.
İbrahim Tatlıses'in doğduğu mağarayı bulduk.
Sai. We are going to... Oh my god, car is coming. Geldik arkadaşlar. Is the greatest of the Chinese thing.
Oh my god, look at this.
It's good? Sai, did you like it? Yes, go.
Kildabiş.
I love you. Kill the beach. Kill the beach. Kill the beach. I like it.
Spanish? Ara ara.
Gracias.
Ara ara.
Ara ara.
Hello boys. Shut up, bitch.
No.
Get out of, get out the way. Bitch. Keidate. Let it.
Woo!
One, one. Is your turn.
Your turn. No, no, no.
Over there in the.
Gonorrhea.
Hey, bitch. What happened, bitch? Now.
See you guys for you.
Video?
Yeah, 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 for now.
Evet arkadaşlar, bu videomda şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın.